Bu sorumuzda bize bir cümle verilmiş ve beklemek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleyi incelediğimizde bu cümlede yer alan beklemek sözcüğü bu cümledeki bahsi geçen kişinin beklenti içerisinde olmadığını ifade etmektedir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde C şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak bu cümlede de aynı bize verilen cümlede olduğu gibi ailenin bir beklentisinin olmadığı ifade edilmektedir. Bu anlamda doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada geçen her damak zevkine uyabilecek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan her damak zevkine uyabilecek filmler herkesin ilgisini çekebilecek filmlerdir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan her insana hitap eden filmler gelmesi her damak zevkine uyabilecek ifadesini anlamca karşılamaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve böyle söyleyen birinin vurgulamak istediği düşünce aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada şiirin etkili olmasında ne konunun, ne kurgunun, ne de ozanın düşüncelerinin tek başına bir anlam ifade etmediğini, şiiri etkileyici kılan en önemli özelliğin özün, yani şiirde verilmek istenen mesajın biçimle uyumu olduğunun vurgusu yapılmaktadır. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan biçim ve içerik uyumu şiirde etkileyiciliği sağlar ifadesi bu parçada vurgulanmak istenen düşüncedir. Bu anlamda doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtilenler tahmin niteliği taşımaktadır diye sorulmuş. Tahmin niteliği taşıyan cümlelerde kesinlik anlamı taşımayan ifadelere yer verilir arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın üçüncü cümlesinde parçanın yazarının çoğu kimsenin hayatta gerekli olan bütün bilgilere okul hayatında ulaştığına dair bir düşüncede olduğu ifade edilmektedir. Fakat burada ifade edilen düşünce yazarın kendi düşüncesidir. Yani kesinlik anlamı taşımamaktadır. Dolayısıyla üçüncü cümle tahmin anlamı taşıdığından doğru cevabımız burada C şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde hece düşmesine uğramış sözcük yoktur diye sorulmuş. Hece düşmesi dendiğinde bizim öncelikle arkadaşlar ünlü düşmesinin olduğu yerlere dikkat etmemiz gerekmektedir. Çünkü bir sözcükte ünlü harfin eksilmiş olması o sözcükte hece kaybının yaşandığını ifade etmektedir. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer bu cümlede yer alan çevrilmişti sözcüğünün kökü çevirmektir. Çevirmek sözcüğündeki i ünlüsü sözcüğün almış olduğu eklerin etkisiyle arkadaşlar düşmüştür. B şıkkında yer alan cümlede ayrılınca sözcüğünün kökü ayırmaktır. Ayırmak sözcüğündeki ı ünlüsü sözcüğün almış olduğu eklerin etkisiyle arkadaşlar düşmüştür. C şıkkında yer alan cümledeki sararan sözcüğün kökü ise arkadaşlar sarıdır. Bu sözcükte yer alan ı ünlüsü de yine sözcüğün almış olduğu eklerle düşmüştür. D şıkkında yer alan cümlede ise ayrım sözcüğünün kökü yine ayırmaktır arkadaşlar. Ayırmak sözcüğündeki ı ünlüsü sözcüğün almış olduğu eklerin etkisiyle yine düşmüştür. E şıkkında yer alan cümleye baktığımızda ise arkadaşlar bu cümlede e, ünlü düşmesine, dolayısıyla da hece düşmesine rastlanmadığını görüyoruz. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde C şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer, burada arkadaşlar yardımcı eylemle oluşmuş bir birleşik eylem görmekteyiz. Yardımcı eylemle oluşmuş birleşik eylemlerde ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi gibi bir ses olayı varsa burada sözcükler bitişik yazılmaktadır arkadaşlar. Fakat sözcüklerin birleşiminde böyle bir ses olayı meydana gelmiyorsa bu sözcükleri ayrı yazmamız gerekir. Fakat burada hitap etmek sözcüğü bitişik yazıldığından dolayı bu cümlede bir yazım yanlışı yapılmıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sorulmuş. Bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer bu cümlede arkadaşlar üç sözcüğünün sert ünsüzle bittiğini görmekteyiz. Sert ünsüzle biten sözcükler yumuşak ünsüzle başlayan bir ek aldıklarında ekte yer alan yumuşak ünsüzün sertleşmesi gerekir. Fakat burada ünsüz sertleşmesi olayı olmadığından dolayı bir yazım yanlışı yapılmıştır. C şıkkında yer alan cümlede ise arkadaşlar ay isminin büyük harfle yazıldığını görmekteyiz. Ay isimleri rakamlarla birlikte açık bir şekilde ifade edildiklerinde arkadaşlar büyük harfle yazılırlar. Bunun dışında kullanımlarda ise ay isimlerinin küçük harfle yazılması gerekir. Burada Ağustos sözcüğünün büyük harfle yazılıyor olması yazım yanlışına sebep olmuştur.
D şıkkında ise sormayan sözcüğünde arkadaşlar ünlü daralmasının olduğunu görmekteyiz. Ünlü daralması genellikle yor ekinin olduğu yerlerde karşımıza çıkar. Yor ekinin olmadığı yerlerde ise demek, yemek ve ne sözcükleri daralmaya uğrayabilir. Burada ise sormak sözcüğü görmüş olduğunuz gibi yor ekini almadığından dolayı herhangi bir daralmaya uğramaması gerekiyor arkadaşlar. Fakat burada ünlü daralması yapıldığından dolayı yazım yanlış yapılmıştır. E şıkkında yer alan cümlede ise arkadaşlar rakamlarla ifade edilen açık bir tarihe yer verildiğini görüyoruz. Bu tip kullanımlarda gün ve ay isimlerinin büyük harfle yazılması gerekirken burada Haziran sözcüğü küçük harfle yazıldığından dolayı bir yazım yanlışı yapılmıştır. B şıkkında ise herhangi bir yazım yanlışına rastlamadığımızdan dolayı doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada ayraçla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan ilk boşluğa kendisinden sonra açıklama yapılacağından dolayı iki nokta, ikinci boşluğa soru cümlesinin sonunda bulunduğundan dolayı soru işareti, üçüncü boşluğa sıralı cümlelere ayıracağından dolayı virgül ve son boşluğa da tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğundan dolayı nokta kullanmalıyız. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdakilerin hangisinde virgül farklı bir görevde kullanılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A, B, D ve E şıklarında yer alan cümlelerde virgülün özneyi belirtmek amacıyla, C şıkkında yer alan cümlede ise tırnak içerisinde alınmamış alıntı ifadeyi belirtmek amacıyla kullanıldığını görmekteyiz. Bu anlamda doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türemiş değildir diye sorulmuş. Türemiş sözcükler yapım eki almış olan sözcüklerdir arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen cümleleri incelediğimizde birinci cümlede yer alan toplandılar sözcüğünün kökü toptur. Bu sözcüğümüz almış olduğu yapım eklerinin etkisiyle türemiş sözcük haline gelmiştir. İkinci cümlede yer alan alt çizili sözcüğümüz ise arkadaşlar önemlidir. Önemli sözcüğün kökü de öndür. Bu sözcüğümüz de yine almış olduğu yapım ekleriyle türemiş hale gelmiştir. Üçüncü cümlede yer alan alt çizili sözcüğümüz ise yaşamdır. Yaşam sözcüğünün kökü de arkadaşlar yaştır. Yine burada sözcüğümüz almış olduğu yapım eklerinin etkisiyle türemiştir.
Dördüncü cümlede ise altı çizili sözcüğümüz yalnızcadır. Yalnızca sözcüğünün kökü ise arkadaşlar yalındır. Yalın sözcüğü yine almış olduğu yapım eklerinin etkisiyle türemiş hale gelmiştir. Beşinci cümlede yer alan e, sözcüğümüz ise arkadaşlar gökyüzü sözcüğüdür. Gökyüzü sözcüğü burada iki sözcüğün birleşmesiyle oluştuğundan birleşik sözcük olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla burada doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir yapım eki almıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yer alan yakmak, C şıkkında yer alan delmek, D şıkkında yer alan almak ve E şıkkında yer alan yapmak sözcükleri ıcı fiilden isim yapım ekini almışlardır arkadaşlar. B şıkkında yer alan kapıcı sözcüğünün kökü ise kapmak sözcüğüdür. Kapmak sözcüğü de arkadaşlar diğer altı çizili sözcüklerimiz gibi fiil kökenli bir sözcüktür. Fakat bu sözcüğümüz öncelikle ı fiilden isim yapım ekini, daha sonra da arkadaşlar c isimden isim yapım ekini aldığından dolayı doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı dizeler verilmiş ve bu dizeleri söyleyen biri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bize verilen dizeleri incelediğimizde dizelerimizde yer alan inan kardeşim inan ifadesinden yola çıkılarak bu sözleri söyleyen kişinin umutlu olduğunu, omzun omzumda, nefesin nefesimde ifadesinden yola çıkılarak dayanışmaya inanan biri olduğunu, gökyüzünü yıldız yıldız, dilim dilim bölüşürüz yeryüzünü ifadesinden yola çıkılarak paylaşmayı seven biri olduğunu, payına düşen dertler, payıma düşen dertler ifadesinden yola çıkılarak da özverili olduğunu söyleyebilirken bu kişinin kaygı üreten biri olduğunu söyleyemeyiz. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi ek eylem almamıştır diye sorulmuş. Ek eylemin iki önemli görevi vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi isimleri yüklem yapması, diğeri ise fiilleri birleşik zamanda yapmasıdır. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yüklem görevinde kullanılan olmak sözcüğü, C şıkkında yüklem görevinde kullanılan tanınmak sözcüğü ve E şıkkında yüklem görevinde kullanılan yerleşmek sözcüğü fiil türünden sözcüklerdir. Ve bu sözcükler birden fazla kip eki aldığından dolayı arkadaşlar sözcüklerimizde ek eylem kullanılmıştır diyebiliriz.
D şıkkında yer alan sözcüğümüz ise var sözcüğüdür. Var sözcüğü ise isim soylu bir sözcüktür. Ve burada isim soylu sözcüğümüz yüklem görevinde kullanıldığından yine ek eylem aldığını söyleyebiliriz. B şıkkında yüklem görevinde kullanılan sözcüğümüz ise arkadaşlar gelişmek sözcüğüdür. Gelişmek sözcüğü fiil soylu bir sözcük olduğundan ek eylem almıştır diyebilmemiz için iki tane kip eki alması gerekirdi. Ama burada bir tane kip eki kullanıldığından arkadaşlar bu sözcüğümüz için ek eylem almıştır diyemiyoruz. Bu anlamda doğru cevabımız da B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Dilerseniz öncelikle bize verilen parçayı inceleyelim. Teknoloji yaşamı kolaylaştırırken insanlığı ve doğayı kıskaç içine dalıyor. Teknoloji toplumun yaşam düzeyini yükseltirken çevreyi kirletmemeli, üretimi hızlandırırken işsizliğe yol açmamalı, bilgi birikimini hızlandırırken kişiyi bir yana itmemeli, her şeyi hazır bir biçimde sunarken insanı önemsemeli, kişisel beceriyi, duyguyu göz ardı etmemeli. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar parçanın ilk cümlesinden yola çıkılarak parçanın genelinde teknolojinin insanı ve doğayı önemsemesi gerektiğinden bahsedilmektedir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde D şıkkında yer alan teknoloji insanı ihmal etmemeli, doğal dengeyi bozmamalıdır ifadesi bu parçada vurgulanmak istenen düşünceyi ifade etmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçaya göre sanatçıyı büyük olmaktan alıkoyan aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Dilerseniz öncelikle bize verilen parçayı inceleyelim. Sadece seziş, duyuş iyi bir edebiyatçı olmaya yetmez. Sezgi sanatçıyı bir yere kadar götürebilir. Ona bütün evrenin kapılarını açamaz. Çağının aydınlığından yoksun, geçmişe dönük, kendi içine kapalı bir kimse, nedenle uzun soluklu bir yazar, bir ozan olursa olsun sanatçılığı düşünülür. O iyi bir yazar, iyi bir ozan olabilir de büyük olamaz denilmiş. Burada görmüş olduğunuz gibi sanatçının büyük sanatçı olabilmesi için arkadaşlar çağına ayak uydurması gerektiğinden bahsedilmektedir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.